Biri belediyeye, öteki özel işletmeye ait iki plaj. Aralarında üç yüz metre var ama biri açık, öteki denize kirli su aktığı gerekçesiyle kapalı. Ekibimiz bugün o plajlardaydı. Bilmeceden farksız durumun nedenini araştırdı.
Tek burasının kapatılması tamamen saçma yani.
Burası kirliyse oralar neden kirli değil? Yani oraya özel bir bakım var da buraya mı yok?
Pislik su buraya akıyorsa o zaman her tarafa yayılıyor yani.
Belediye plajı denize kanalizasyon suyu aktığı gerekçesiyle kapatıldı ama üç yüz metre ötesindeki özel plaj açıktı.
Niye temizlememişler ki?
Bir tek güneş plajında kanalizasyon akıyor da yalana bak.
Sıcak havanın tadını çıkarmak isteyenler Florya'da bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait Güneş Plajı'na geldi. Ancak buraya gelenlerin hayalleri suya düştü.
Vallahi ben de geldim, kapalı gördüm, şimdi girecektik.
Serinlemek için denize girecektik, maalesef giremiyoruz.
Çünkü plaja geldiklerinde plaj sezonu kapanmıştır, denize girmek tehlikeli ve yasaktır tabelasıyla karşı karşıya kaldılar.
Bu sene kapatmışlar. Nedenini ben tam anlamadım ama.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınan bilgiye göre Güneş Plajı valiliğin girilebilir plajlar listesinde yok. O yüzden kapalı. Su numunesi temiz çıkarsa yeniden açılacak.
Ya yasakmış plaja girmek, kanalizasyon suyu akıyormuş.
Kirlilikten dolayı falan dediler ama çözemiyoruz.
Başta ben gider en yer, büyük yere şikayet ederim. Öyle bir şey yok.
Kirlilik gerekçesiyle kapalı olan Güneş Plajı'nın yaklaşık üç yüz metre ilerisinde özel bir plaj var. Aralarında çok kısa bir mesafe olmasına rağmen buradaki plaj açık. üç yüz liralık giriş ücretini verdiğinizde burada rahatlıkla denize girebiliyorsunuz.
O zaman o tarafa doğru gideceğiz, ne yapalım?
Burası kirliyse diğer iki taraftaki halk plajları neden kirli değil?
Yayılıyor bütün denizlere benim bildiğim kadarıyla. O zaman onları da kapatmaları gerekiyor.
Akan su bu zaten.
Burası pisse orası da pistir.
Özel işletmenin sahibinin iddiasına göre ise plajın kapalı olmasının asıl nedeni asayiş problemleri.
Külliyen yalan, politik nedenler. Hiçbir bakteri de yok diyor, ben buranın ölçümünü de yaptırmışım.